Siz hiç bir sabah Medine'de uyanıp "Ya Resulallah, günahımla geldim, şefaatini umarak geldim, temizlenme niyetiyle geldim" demeyi hayal ettiniz mi? Oturup yeşil kubbenin karşısında layık değilken layık olmaya geldim, sevmeye geldim, ölmeye geldim, yeniden dirilmek için diyerek rabıtaya daldınız mı? Yolun ortası iki taraf cennet, ardında Medine, önünde Mekke. Acaba nasıldır Kabe? Yaralı bir kuş edasıyla çırpınıp durdun mu? İhrama niyet ederken kefeni düşündün mü? Onca günah, onca yokluk yük oldu mu senin de omuzlarına? Tekrar niyet ettin mi Müslümanlığı hakkıyla yaşamaya? Namaza durduğunda Bilali Habeşi gibi çöktün mü dizlerinin üzerine? Hissettin mi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yokluğunu? Hangi sokaktan geçersen geç, kalbine bir ashabı güzin hüznü çöktü mü? Mermer taşına oturup elini başının arasına alıp "Ya Resulallah, Ya Resulallah" diyerek başladın mı ağlamaya? Dertlerimiz dünyamızı sardı. Dünya evi amellerimiz oldu. Kalbimizi satın aldı. Bize bir Medine kokusu, bir Mekke dostluğu lazım. Çağır bizi, bizi bizden daha iyi bilen Rabbim. Yeniden Medine'mize, Mekke'mize çağır bizi.